Merhaba. Koronavirüs salgını nedeniyle hepimiz zor günler geçiriyoruz. İş yaşantımız, aile yaşantımız, akademik yaşantımız değişti. Hayatımızda birçok değişiklikler ortaya çıktı. Bunların en başında da aile yaşantımız geliyor. Birlikte daha fazla zaman geçiriyoruz. Evet, bu keyifli. Ancak birlikte bu kadar zaman geçirmek de beraberinde bazı sorunları getiriyor. Bu sorunlar ortaya çıktığında yapmamız gereken sorunların nerelerden kaynaklandığını anlamaya çalışmak, birbirimize empati göstermek, isteklerimizi, ihtiyaçlarımızı daha fazla anlamaya çalışmak. Aslında bu bizim için yeni bir deneyim olacak. Bir diğer nokta da hepimiz internet başında daha fazla zaman geçirdiğimizi herhalde fark ediyoruz. Bu ilerleyen dönemlerde bağımlılığa yol açabilir. Eğer bu konuda bir sorun olduğunu düşünüyorsanız lütfen YEDAM'a başvurunuz. Evde kalın, sağlıklı kalın.